Bir sefer daha gelmiştim böyle amcamla buraya. Şimdi de gelirken biraz tabii baka baka zor bulduk. Tabela yok. Güzel bir yer. Biraz atıl olmuş. Bir sürü masraf yapılmış ama sonrasında takip edilmemiş. İşte bu girişlerde kaçak yapılan şeyler var. Masalar koymuşlar. İşte çaydanlık falan koymuşlar ama buraya girişte bir tabela yok. Ne girişte ne çıkışta. Kimsenin bilmediği bir yer burası. Halbuki tabela falan olsa yani insanlar buraya gelir oturur. En azından bir dinlenme gibi bir şey olur. Yani oranın bir bakım yapılması gerekiyor. Bir de işte bu şeydeki girişteki kaçakların kaldırılması gerekiyor. İşte tuvaletler falan var. Buralar bakılmamış, atıf kalmış. Yani güzel bir yer ama geride kalmış bir yer.